Evet, merhaba. Yeni bir deneyle daha karşınızdayız. 7. sınıf bileşiklerle ilgili biz bu deneyi yapma kararı aldık. Elimde sodyum metali var. Şöyle göstereyim. Sodyum metali suyla temas ettiğinde büyük bir egzotermik tepkime vererek patlama yapar. Amacımız burada bileşiklerin oluşurken kendi özelliklerini kaybettiklerini bildirmek. Şöyle söyleyeyim. Normalde sodyum suya attığınızda ne oluyor? Egzotermik bir patlama geçiriyor. Hidrojen gazı açığa çıkıyor. Klor suya atıldığında zehirli olabiliyor. Peki sofra tuzunun kimyasal formülü neydi? Sodyum klorür. Sodyum klorürü suya ya da tuza, yemeğe attığımızda patlama ya da herhangi bir zehirlenme falan geçiriyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Burada ne dedik işte size? Bileşikler bir araya geldiklerinde maddeler kendi özelliklerini ne yapıyorlar? Kaybediyorlar. Şimdi sodyumu biz bir miktar suyun içerisine bırakacağız ve bakalım neler olacak. Şuraya yaklaşmıyorsunuz, hiçbiriniz yaklaşmıyorsunuz. Orada durun. Evet, geri gel, geri gel. Yaklaşabilirsin. Uzaklaşın. Atakan uzaklaş. Polat sen çok yaklaşma. Polat bu tarafa gel. Polat yaklaş.
Hocam Bear Grylls patladı.
Evet. Açığa çıkan şey.
Yaklaşabilir miyiz hocam?
Hayır yaklaşma.